Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün ben sizlere Osmanlı tarihinin dönüm noktalarından biri olan Sırpsındığı Savaşı'nı anlatacağım. 1364 yılında Osmanlılar ile Haçlı ordusu arasında gerçekleşen bu savaş, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişi için kritik bir öneme sahiptir. Peki, Osmanlı bu zaferi nasıl kazandı? Hangi stratejiler kullanıldı? Gelin hep birlikte bu tarihi anı inceleyelim. Öncelikle savaşın arka planında yaşanan olaylara bir göz atalım. 14. yüzyılın ortalarına geldiğimizde Osmanlılar Balkanlarda hızla ilerliyordu. Edirne'nin fethi Avrupa'daki krallıkları endişelendirmişti. Papa 5. Urban'ın çağrısıyla Macarlar, Sırplar, Bulgarlar ve Eflaklılardan oluşan bir Haçlı ordusu kuruldu. Buradaki amaç aslında Osmanlıları Balkanlardan atmak ve ilerleyişlerini durdurmaktı. Şimdi gelelim savaşın gelişimine. Haçlı ordusu büyük bir özgüvenle Osmanlı topraklarına girdi. Osmanlı padişahı Orhan Bey'in oğlu Murat Hüdavendigar ordunun başında değildi. Osmanlı ordusuna Lala Şahin Paşa komuta ediyordu. Osmanlılar düşmanını hazırlıksız yakalamak için gece baskını yapma kararı aldı. 1364 yılında Meriç Nehri kıyısında gerçekleşen bu savaşta Osmanlı birlikleri gece vakti ani bir saldırı düzenledi. Düşman ordusu bu saldırıya hazırlıksız yakalandı ve büyük bir bozguna uğradı. Sırpsındığı Savaşı'nın önemi de işte tam olarak burada. Sırpsındığı Savaşı Osmanlı'nın Avrupa'daki ilk, bakın burası çok önemli, Avrupa'daki ilk büyük zaferi olarak tarihe geçti. Bu zaferle birlikte Osmanlılar Balkanlardaki varlıklarını pekiştirdi ve Edirne başkent yapıldı. Haçlı ordusunun yenilgisi Avrupa'daki Osmanlı korkusunu arttırdı ve Osmanlı'nın Balkanlara yönelik seferleri hız kazandı. Evet arkadaşlar, sonuç olarak dinlediğiniz gibi Sırpsındığı Savaşı Osmanlı tarihinin en önemli dönüm noktalarından biriydi. Sizlere sormak istiyorum, sizce bu savaş Osmanlı'nın yükselişinde nasıl bir rol oynadı? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için Tarihi Anlatılar isimli YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.